Kerem? Ne oldu? Ne bu haliniz?
Bak, e, iyiyiz sadece.
Baloda yangın çıktı.
Ne? Aman Allah'ım. Birine bir şey oldu mu?
Yok anne bir şey olmadı bak gerçekten. Um, sana bir şey söylemem lazım. Bak. Ama gerçekten söz vereceksin, sakin olacaksın.
Kötü bir şey oldu.
Hayır Sevim teyze, aksine Kerem hadi.
Anne. Güneş. İkizim.
Güneş. Olamaz. Ben, bana, bana öldü dediler Güneş'i.
Evet öyle dediler Sevim teyze. Çünkü Ahmet Seher öyle istedi. Hasta ve sakat olduğunu düşündüğü için onu sizden sakladı. Ölüme terk etti.
Bu anı çok bekledim. Seni çok tanımak istedim.
Oğlum benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.